Merhaba, bu videoda size bu mopların temizliğinden bahsedeceğim. Ben birçok ürün kullandım ama en çok bunu sevdim ve beğendim. Çünkü şimdi gösteriyorum. Siz de alın. Emin olun memnun kalacaksınız. Ee, tek elle biraz zor oluyor ama ben sizin için şöyle biraz deneyeyim. Ee, çift elle daha kolay olacak. Şurada bir alan var. Buraya e, deterjanı dolduruyorsunuz. Sonra şurada bir mandal var. Bu mandalı sıkıyorsunuz ve oradan. Dediğim gibi tek elle yapamadım. İş bitince